Bir çok zayıf bir köpekçik var. Muhtemelen terk edilmiş. İnanılmaz açtı. Ona kendimi alıştırmaya çalışıyorum. Yemek verdim. Ekmekleri koydum. İnanılmaz bir şekilde yiyor ekmekleri. Oğlum. Oğlum çok zayıf kalmış. Ay yavrum. Muhtemelen de yaraları var suratında. Oy yavrum. Tamam oğlum. Tamam oğlum. Aferin güzel oğlum. Aferin, güzel güzel. Hiç korkma. Hiç korkma. Bir de ona denk geldi. Yanımda mama yoktu. Hemen gidip ekmek aldım bakkaldan. Biraz birkaç tane çizi aldım. Oğlum. Oğlum hadi güzel güzel ye. Aferin, hapur hapur yiyor. Oy garibim benim. Tamam oğlum. Tamam. Tamam güzel oğlum benim. Tamam. Ürkütmek de istemiyorum. Tamam oğlum. Hadi güzel oğlum. Güzel güzel ye güzel oğlum. Aferin. Güzel güzel ye çizilerini. Aferin. Aferin. Aferin oğlum. Ekmekleri hepsini bitir. Tamam mı oğlum? Hadi gel. Gel oğlum benim. Tamam. Şimdi bekliyorum başında yemesini. Yedikten sonra sevmeye çalışacağım. Bana alışmasını sağlamaya çalışacağım. Tamam oğlum. Güzel oğlum. Aferin güzel oğlum benim. Aferin. Hepsini bitir. Güzel güzel ekmeklerini ye. Aferin oğlum. Heh. Hepsini ye oğlum. Gel. Gel oğlum. Hiç kaçma. Tamam mı? Aferin güzel oğlum. Ah, bak ekmeklerini buraya. Aferin. Bunları da ye. Hadi güzel oğlum. Aferin. Aferin benim güzel oğluma. Aferin benim güzel oğlum. Aferin güzel oğluma. Aferin. Hiç kaçmaz benim oğlum. Hiç kaçmaz. Aferin. Hadi bakayım gözüne. Hepsini bitir, tamam. Aferin oğlum. Hadi gel. Bekliyorum ben burada. Hadi bak. Biraz uzaklaşayım. Yesin. Çok zayıflamış hayvancık ya. Ah be. Ah. Tamam oğlum. Tamam. Aferin oğlum. Aferin güzel oğlum. Ye güzel oğlum. Aferin. Aferin. Şimdi bekliyorum. Yemeğini yesin. <coughs> Ondan sonra seveceğim. Onu tedavi için bir iyice bana alışması gerekiyor. Ürkütmek istemiyorum çünkü. Aferin oğlum benim. Aferin. Aferin güzel oğlum. Ye güzel oğlum benim. Aferin. Hepsini bitir. Hepsini bitir. Aferin.